The Turkish Post'tan Mümtaz'er Türköne'nin yazısı. Torpil, mülakat, liyakat. Ağaç kurdu gibi ahşabı kıtır kıtır kemirerek içeriden çürüten asalak böcekleri gözünüzün önünde canlandırın. Torpil bu asalakları özel olarak seçip oturduğunuz koltuğun tam da eklem yerlerine yerleştirmek demek. Torpil yapma gücüne sahip olan iktidar çevreleri meselenin bir fırsat eşitliği ve adalet sorununun ötesine geçtiğinin, oturdukları koltuğu darmadağın ettiğinin farkında değiller. Torpil, adam kayırma, liyakati yok eder. Devlet kurumlarını bir yığın işe yaramayan, arkasını sağlam yere dayadığı için sorumluluktan ve emek harcamaktan kaçınan beceriksiz adamın eline teslim eder. Güç sahiplerinin koltukları çürürken devlet gücü de fesada uğrar, etkisini ve saygınlığını kaybeder. Ehliyet, herhangi bir işi yapacak uzmanlık bilgisine, yeteneğine yani yeterliliğine sahip olmak demek. Liyakat prensibi ise ehliyet sahibi adaylar arasında mukayeseli olarak en yüksek niteliklere sahip olana o işi emanet etmek anlamına geliyor. Maşallah ülkemizde liyakat sorununu öne sürmenin bir anlamı yok. Çünkü ehliyet sahibi olmayanlar her yeri doldurmuş durumda. Somut örneği yargı. Kamu personeli seçme sınavı barajı düşürülerek mesleğe atanan hakim ve savcılardan herkesten çok Adalet Bakanlarının ve yüksek yargı bürokratlarının şikayetlerini hatırlayın. Hep yanlış anlaşılan bir husustur. Torpil, adam kayırma faaliyeti iktidar yanlılarının devlet kadrolarına doldurulmasından ve partizanlıktan çok önce iktidar gücünü kullananların yakın çevrelerine kamu imkanlarını dağıtmalarıdır. Ha ihale vermişsiniz, rüşvet almışsınız, ha yeteneksiz ve yetersiz yeğeninizin öğretmen olarak tayinini sağlamışsınız. İkisi arasında hiçbir fark yoktur. Sonucu bir de şöyle hesaplamayı deneyin. 2012 yılını dönüm noktası olarak alabilirsiniz. Büyük paralar akıtılarak AK Parti gençliğini yetiştirmek üzere TÜRGEV, TÜGVA isminde vakıflar kuruldu. Yunus Emre merkezleri ve Maarif kolejleri açıldı. Orta öğretim imanlı bir AK Partili nesli yetiştirmek üzere İmam Hatipleştirildi. Her ile üniversiteler açıldı. İktidara yakın sermaye ile özel üniversiteler kuruldu ve bu üniversiteler parti referansları olan öğretim üyeleriyle dolduruldu. Aradan tam 12 sene geçti. Peki sonuç? 31 Mart seçimleri ve kamuoyu araştırmalarında genç neslin iktidar partisinden kaçışı eldeki en somut sonuçlardan biri değil mi? İmam Hatiplerde deist akımlar revaçta ve onca paraya ve imkana rağmen dindar bir nesil yetişmiyor. Taşrada gösterişli kampüslere saklanmalarına aldırmayın. Bugün o üniversitelerde dedikodudan başka bir şey üretilmiyor. Mezunlarının hali içler acısı.
Gözüne öğretmenlik, kaymakamlık, hakim, savcılık gibi bir devlet kadrosunu kestiren genç bütün tanıdıklarını seferber edip etkili bir torpil arayışına giriyor. Torpil arayışı etkin konumdaki siyasetçi ve bürokratlara kendi güçlerini ve itibarlarını kanıtlayacakları bir fırsat olarak görünüyor. Torpil yarışı kesin bir kural olarak en yeteneksiz ama en çok ve etkili torpili bulan adayın lehine sonuçlanıyor. Böylece liyakatsizlik kamu görevleri için genel geçer bir nitelik haline geliyor. Torpille memur olmak, ahlak standartları dışında bir kişilik kuşanmak ve mesleği de o ölçülere uygun icra etmek demek. Yıllar önce çalıştığım fakültenin öğrenci işlerine Bülent Ecevit'in başbakanlığı sırasında gelen KPSS sınavıyla iki yeni memur alınmıştı. O iki memur hemen hemen 20 memurun işini görmeye, üstelik denilenleri anlayarak hatasız iş yapmaya başlamış, bütün havayı da olumlu biçimde değiştirmişti. KPSS devlet dairelerinde bir devrim yaratmıştı. Ta ki şu mülakat engeliyle eski düzene dönene kadar. Yazılı sınavdan sonra mülakat sınavı adayın psikolojisini anlamak, görünüş ve davranış itibarıyla o işe layık olup olmadığını gözlemek için yapılır, bilgiyi ölçmek için değil. Bizde mülakat, torpile uygun kazananlar listesi hazırlamak için yapılıyor. Mülakatı kaldırmak yerine ehliyet standardına uymak için yazılı puanının ağırlığını artırmak, sonra mülakatları halka açık veya kayıt altında yapmak kesin bir çözüm olabilir. Torpil, karanlık dünyanın ve ilişkilerin sonucudur. Kamuya açık mülakatta hangi jüri üyesi parlak bir adayı liste dışında tutmaya cesaret edebilir? Torpil ve mülakat düzeni liyakati yok ederek iktidar binasının temelinden kürek kürek toprak alıp sağda solda tüketti. Saray iktidarının çöküşünü öncelikli olarak kendi eseri olan liyakat sorunu olarak ele alır ve yolsuzluklar, israf gibi iktidarı çürüten mülakat düzenini kaldırırsa belki bir 10 yıl sonra yeniden kendini toparlamasına yetecek kadrolara sahip olma fırsatını yakalayabilir.